Buyurun başkanım.
Arıburnu'na hareket edebilirsiniz Şefik Bey.
Emredersiniz başkanım. Sağ olun. Teğmen! Askeri hazırla. Arıburnu'na gidiyoruz. Çabuk! Siperleri terk ettik ama burası son nokta. Buradan geri çekilmek yok. Sağlıkçı yok mu? Yok, kimse kalmadı.
Dayan kardeşim, dayan.
Yüzbaşı nerede kaldı?
Onlar geride kalmıştı, hala gelmediler komutanım. Sürü gibi lan bu gavurlar, bitmiyorlar.
Mermi ver!
Tüfeğini ver.
Düşman Arıburnu'na sebepsiz yere çıkarma yapmaz. Hedef Conkbayırı ve Koca Çimentepe olmalı. Buraları ele geçerse savaş başlamadan biter.
Kolordu'da da fazla bilgi yok. Liman Paşa Bolayır'a Saroz'daki durumu gözlemlemeye gitmiş.
Hale bakın. Ordu komutanı bu en duyarlı zamanda görevinin başında değil. Keşfe gitmiş.
Komutanım. Komutanım. Yüzbaşı vuruldu.
Allah yetişene kadar toptan şehit defterine yazılacağız çavuş. Çavuş sakın kendini...
Komutanım.
Veli! Veli yardım et! Komutanım hastaneye yetiştiremez! Veli!
Allah'ım sen beni koru. Komutanım arkadaşlarımı koru yarabbim. Bana bugünün öcünü almayı ne olur nasip et.
Ulan gavurun dölleri! Ulan gavurun dölleri sizi! Komutanımı vurursunuz he! Bana bakın aslanlar! Burası son nokta! Buradan geri gidivermek yok! Burada hepimiz şehit olacağız, tamam mı? Tamam çavuşum! Hadi aslanlar!
Dayan komutanım. Dayan komutanım. Dayan komutanım. Geldik komutanım. Komutanım geldik.
Yaralı mısın kardeş?
Yok ben değil. Komutanı getirdim. Göğsünden yaralı. Önce Allah sonra size emanet. Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Dur bekle, sen burada dinlen az.
O nasıl söz? Hadi eyvallah. Çavuşum. Çavuşum. Komutanımı yetiştirdim. Çavuşum tüfeği. Komutanımı yetiştirdim. Çavuşum.
Ali! Neredesiniz? Buradayız. Çavuş ölmüş.
Durum çok kötü. Kaç kişi kaldık bilmiyorum.
Silah seslerine bakacak olursak azıcık kaldık bunlara.
Çavuş son mevziniz burası. Sakın buradan bir adım geri atmayın dedi. Çavuşu alalım. Haydi aslanlar. Davranın.